Evet arkadaşlar, ben büyük oyuncu. Bugün sizlerle birlikte iki günde iki günün iki videomu atıyorum. İki gün oldu video atmaya. Yani çok video atmayınca da takipten çıkıyorsunuz. Yani ee, çıkmayın diye iki günde bir video atacağım. Bazen üç dört gün gelmediği zaman okullar bayağı zorlanıyorum demek ve bazen cumartesi günleri de video atacağım. Pazar, pazartesi falan video atacağım. Ee, bugünkü videomuz sizinle mas master diyorum. Aşamalı kasacağız arkadaşlar. Fazla uzatmadan videomuza geçelim. Şöyle hemen video başlayalım. Sıcak bölge. Bunun için ne seçebiliriz? Ender'le iki seviye yaptım. Hmm. Arkadaşlar ben burada Frank'i seçeceğim. Şöyle. Önceden master olmuştum. Ben burada duracağım. Hem çok olduğu için sal bana saldırı yaptıklarında yani ben beni hızlı öldüremeyecekler. Bekliyorum burada arkadaşlar. Gerideler adamlar. Bana hızlı ilerliyorum. yüz saniye boyunca burada kalacağım. Gerçi bot gelmişti. Sen nasıl yenemeye? Hiç savaşmayacağım bile. Ele geçirdim. Allah, onlar da ele geçirdi. Hadi başlayalım. Allah'ım yarabbim, onların yerini ele geçirmemiz gerekiyor. Koş onların yeri ele geçir. Koş aslanım hadi. İşte bu. Hayır hayır hayır, gelme gelme gelme. Ama Piper gelsin. Hayır. Hadi bakalım. Aferin. Adamsınız beyler.
Yemin ediyorum yeter hemen. Şamık. Bu nasıl kurtuldu amık? Koş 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 koş. Şenk şenk. Şen şen. yüz saniye boyunca çıkmadım. Tamam. Gümüş ikiye kasalım. Aa dişim. Bu kez ne seçsem acaba? Ben de bir tane Edgar seçtim. Da daha hızlı olsaydım başka bir şey alabilirdim. Daha zaman olsaydı şöyle burada sodamız var, içelim. Koş koş. iki üç maç boyunca bot gelecek arkadaşlar. Botları yenmekten bayağı keyif alıyorum. Şu Edgar mainleri iyi de bırakın amık. Şu anda Edgar oynuyorum diye Edgar main değilim arkadaşlar. Ben Mortis main'im. Yani bu arada bu sıcak bölge alan oyun map'inde şey oynayacaksınız. Tank karakterleri oynayacaksınız veya suikastçı karakterler. Yani oyunun sırrı bu. Bak gördün mü nasıl vurdu Bonnie bana. Çok fazla vurdu. Toksikledi Stu. Like'ımızı basalım. Gümüş iki olduk. Güzel. Bak. Açalım şöyle, içinden bir şey çıkmayacak biliyordum.
Snakes Family. Yani yılan ailesi. Herkes yılanı seçmiş ama yılan mısınız siz? yirmi sekiz adam var ama. Kesin Snake'e tavukla kasmıştır ha. Yemin ederim. Kesin tavukla kastı bence. Buradaki herkes Snake, Snake'e tavukla bir maç bir sırada oynamış olabilir ama. iki bin on dokuz oyuncusu bu ya. Bakayım Snake kaç oyuncusu? iki bin on sekiz, hayır iki bin on yedi. <clears throat> Hayır iki bin on yedi. Brawl Stars'ın beta sürümünde oyuna başladı ve hayranı savaşan çalındı. Her bunu bunun kim olduğunu bulalım. Şak şak polise verelim. Yemin ederim polise verelim. Hayra bayağı bir söz düşmüştü bu sezonda. Çünkü on bin şey yapmıştı. on bin maple yapmıştı. dokuz bin miydi neydi? Nerede bu? Evet burada bak. Hayra. on bin elli iki yapmıştı. YouTube. Neyse. Yarram. Neyse boşver küfür etmeyek. Boş boş. Boş işlerle uğraşmayalım. Bu arada kostümüm yok. Ben en güzel kostüm sarı kostümüm var. Şaka yaptım lan. Bak gibi kostüm ama. Unbox Mandy var. <clears throat> Unbox Mandy var. Bu arada size bir önerim var. Size bir teklif sunacağım. Serseri Mortis almamı isteyenler <clears throat> kanala abone olsun. Bu bir. İkincisi, Diskosusu olmamı isteyenler like atsın. İki. Şöyle şuraya bir girelim. Şöyle. Hayalet Şövalye Frank almamı isteyenler yorum Şövalye Frank yazsın. Hadi bakalım. Ama Lanetli bir korsan bir almamı isteyenler hepsini yapsın arkadaşlar. Görelim bakalım. Hmm, sayımızı bilelim iste. Hangi kimler istiyor, kimler istemiyor. Hadi bir bakalım. Hangi savaşçı oynasam ya? Şu an düşünüyorum hangi karakterle oynasam. Süt oynayayım arkadaşlar. Bayağı düşürmüştüm, yükseltmiş olurum. Ama doğru, ben en aşamalı kasıyordum değil mi? Dur gazozumuzdan bir yudum daha alalım. Çiğ köftenin yanına iyi gider. Bu arada arkadaşlar klan açmayı düşünüyorum. Ve sizler için burada herkesi sildim. Birkaç kişi tek bıraktım. Beş kişi bıraktım. I D'm burada arkadaşlar. B K Sport. Katılmak isteyenler, katılmak diyorum ya. Arkadaşlar isteği atmak isteyenler arayın burada arkadaşlar. Ve bugün dur saat kaç? iki saat sonra yayın açacağım arkadaşlar. Beraber kasacağız. Yayınıma gelmeyi unutmayın ama yayına birkaç şey lazım. Yayına birkaç ayar gerekiyor. Yani yorum, bazıları yorum attığını söylüyor. Şöyle bu arada profilim. iki bin yirmi dört oyuncusuyum. İmkansız iki çılgın bir, en fazla mücadele zaferi dört. Dur lan dur haydi. Dur şey gözüküyor mu? Toprak rapçi. Sil kanka. On. Neyse bir şey olmaz. Ay, ay diye yarım gözüküyor. Süper I D midir? Sana ne ya?
Supercell I D aynı şekilde mi çalışır? Supercell I D için parol ayarlamak gerekiyor mu? Supercell Supercell I D almadan oynayabilir miyim? Oyun hesabını Supercell gelecekte ne olacak diyor. Supercell I D'lerini daha iyi bir daha iyi bir hale getirmek için çalışıyoruz. Bizden haber bekleyin diyor arkadaşlar. Sayında. Bu arada ona şey alan bendim. Brawl Pass alan bendim. Brawl Pass Plus alsaydım çok pahalıydı arkadaşlar. Şuna bakın. Yani daha kendime bir şey alamıyorum ama ona gittim onu aldım. Kendim alsaydım daha kârlıydım ama belki de şey alırdım. Belki de Mecha Mortis'i alabilirdim. Mortis oynayacağım. Bin kupadan düşürdüm. Aşamalı çok sarmadı gerçekten. Oynayayım gitsin ama. Aa! Gir. Boş boş maçtı bir yerle. Altı niye siyah olmuş lan? Arkadaşlar yemin ederim altı çok siyah olmuş. Yerden sesim siyah oldu. Allah, kaçmayı başardım. Hop. Of, olmadı.